Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Football Manager 2024'ün yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümümüzde çok iyi bir yerde bırakmamıştık ne yazık ki. Ama arkadaşlar ben video haricinde de biraz oynadım ve çok parlak sonuçlar aldığımı söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Video haricinde ilk başta Kocaelispor'la karşılaştım. 2-0 yenildim. Manisa ile 1-1 berabere kaldım. Altay'la 3-0 yendim Altay'ı. Giresun'a 1-0, Sakarya'ya 1-0 ve Eyüpspor'a da 3-2 yenildim arkadaşlar. Yani bu sonuçta tabii birazcık playoff'un da dışında kalmış olduk. Yani playoff'la aramızda yanılmıyorsam 9 puanlık bir fark var arkadaşlar. Bakalım şu anda 29. haftayı oynadık ve ligin bitmesine sadece ve sadece 5 hafta kaldı. Devamında ne olacak? İnanın bilmiyorum yani. Ve oyunumuza başlıyoruz. Yeni taktiğim 4-4-2. Ama tabii burada da çok başarılı olduğumuz söylenemez ama şu an için bu şekilde devam edeceğim. Bir de savunma ağırlıklı yaptım. Ve maç başlıyor. Bandırmaspor, Ümraniyespor. Dakika 10'a girerken atak yok. Evet, bakalım maç nasıl sonuçlanacak. O 9 puanlık farkı eritebilecek miyiz? Hadi. Ya da hani en azından playoff'a 7. olarak katılmamız lazım arkadaşlar ki takımda kalabilelim. Hani bu gidişle kovacaklar takımdan ya. O kadar da takıma alıştım yani, kovulmak istemiyorum şahsen. Ama son haftalarda büyük bir düşüş var takımda. O bir gerçek. Baksana hep karşı takım atak yapıyor ya.
Haydi gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Böyle deneyelim. Evet. Değişik bir stil deneyeceğim şimdi. Yani her şey iyi giderken şu anda bayağı bir kötü gidiyor yani. Bakalım artık sezon sonunda ne olacak? Evet. Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Nasıl bir gol lan bu? Çok güzel. Haydi gol. Ya yapma be. İptal edilmiş. Halbuki offside değildi. <laughs> Evet. Ya da şu an için değişiklik yapmayayım ya. Hadi. Haydi gol gol gol. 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 Thiago Çukur. Saponjic'in yerine birisini alabiliyor muyuz? Tamam. Hemen onu alalım. Heh, aferin kaleci. Haydi şimdi bir gol atın. Hayda. Yine beleşten gol yiyeceğiz galiba. Evet. Maçı kaybediyoruz galiba. Böyle bir şey var mı ya?
Of of. Playoff oynayamayacağız bu gidişle ya. Halbuki güzel de gidiyorduk ama baksana şuna, şutu. Oo. Yani hiç kusura bakma ama kızgın yani. Neresi memnun? Dur. Bir taktiği değiştirelim. Bir türlü güzel bir taktik bulamadım ya. En iyisi eski taktiğe geri dönmek gibi duruyor. Takım için uygun diyor. 4-3-3 4-2-3-1. Böyle oynayacağım ya. 4-2-3-1. Bakalım pişman olacak mıyız? Niye kapalı olayım? Bak değiştirdik ya taktiksel değişimi. Son 10 haftada 3 tane taktik denedim artık yani. Buna da taktiksel değişim kapalı diyemezsiniz ya. Yani şu an kusura bakmayın ama başka bir yabancı alamam. O yüzden yabancı oyunculara kapalıyız şu anda. Ne yazık ki. Evet. Yepyeni bir maç. Evet. Şanlıurfa ile oynuyoruz bu sefer. Bu 32. hafta galiba, değil mi? Ah be. Şeyi kaçırdık tabi. Artık bir playoff şansımız kalmadı. Evet arkadaşlar, bu sezonu bitirmek için oynuyoruz. İnşallah kovmazlar bizi. Ne yazık ki ilk sezonumuz biraz hayal kırıklığı oldu. Evet, yani ne yazık ki hayal kırıklığı. Artık önümüzdeki şeylere bak, maçlara bakacağız. Haydi be ya. Yani şu son maçlarda gol atamıyoruz ya. Ben ona şaşkınım yani.
Hiçbir şekilde gol atamıyoruz. Kaç tane taktik denedim. Of. Haydi gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Ümraniye gol gol gol. Haydi gol gol gol. Baksana atağımız bile yok ya. Neredeyse. Haydi. Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol. Haydi gol. Hele de şükür gol ya. Şunu bir 2-3 hafta önce de yapsaydınız ya. En azından bir playoff şeyimiz olurdu ama. Hayda. Hakem olmuyor böyle ya. Hakem, hakem, hakem olmuyor böyle. Evet, hemen bir oyuncu değişikliği yine. Bamba. Emrecan yerine Onur Ayık. Melih yerine Baoli olsun. Emre Demir yerine kim olsun? Hasan Ayaroğlu olsun. Ama değiştiremiyoruz tabii başka. Evet. Haydi gol, gol, gol. Ümraniye gol, gol, gol. Ümraniye gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol. Hadi bir Ümraniye, bir gol at ya. Haydi gol, gol, gol. Artık hani bazı hedeflerimiz için gelecek sezonlara bakacağız. Bu sezon birazcık acemilik oldu bizim için. Evet. Playoff'a katılmayı başaran takımlarda biz yokuz ne yazık ki tabii ki. Bak 5 maçlı galibiyeti hasretiz, doğrudur. Ne yazık ki.
Ha, 31. haftayı oynamışız. Ben 32. haftadayız zannediyordum. Şimdi oynayacağız Tuzlaspor maçıyla. Ama tabii playoff şansımız yok muhtemelen. Bir bakayım. Evet. 49 puan şey yapıyoruz. 50 puanla kalıyoruz. En fazla 10. olabiliyoruz zaten. Arkadaşlar ne yazık ki artık bir iddiamız yok. Ama yine de tabii maçlarımızı oynayalım. Mı? Ya da hızlı bir şekilde hemen yaza mı geçsek? Hani bundan sonraki bölümümüzde direkt lige başlarız. Ya da hazırlık maçlarını ayarlarız. Hazırlık maçları yaparız bundan sonraki bölümde de. Daha iyi bir hazırlık süreci geçiririz en azından lige. Tabii kovulmazsak. Haydi gol gol gol. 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 Ulan kaptırmayın işte ya. Ya arkadaş. Ya bu yani son ne olduysa ikinci yarı bayağı bir kötüleştik ya. Hani ilk yarı gayet iyi performans sergiliyorduk. Fakat ikinci yarı gerçekten çok kötü performans sergiledik ya. Gol, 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 gol. Artık bakın gole bile sevinemiyorum yani. Olmuyor. Olmuyor böyle Ümraniyespor. Yani artık iyi takviyeler yapıp bol yedekli bir şey yapacağız artık. Tabii kovulmazsak. Transferler yapmamız lazım. Penaltı pozisyonu inceleniyor. Hadi penaltı. Ha, şöyle. Haydi gol gol gol. Haydi gol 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 gol. 2-1. 2-1 Ümraniyespor önde. Gol gol gol.
Evet. Haydi gol, gol, gol. Gol yemeyin. Çok kötü bir pozisyonla. O neyse ki dışarıya attı. Haydi gol, gol, gol. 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 Oo. Defans bayağı bir şey olmuş bizim. Hemen değiştirelim. Hemen. Oyuncu değişikliğimizi de yaptık. Haydi gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol. Hoş, artık puan tablosuna da öyle bir etkisi de olmayacak ama yani. Bundan sonraki iki maçı biz hızlıca yapalım. Yaza geçelim. Hazırlık maçlarımızı ayarlayalım en iyisi. Tabii bitirmezsek ama hayda, onlar da penaltı kazandılar. Haydi hakem. Hayda. Ha. Tamam. Biz kullanacakmışız ya. Ha, o zaman güzel. Ay, ben zannettim birden onlar kullanacak penaltı. Ha, iyi oldu. 3-1. Böyle arasında şey de oluyor tabii. Hayda. İyi, güzel oldu. Gol, gol, gol. 3-1. İkisi penaltıdan. Vay be. O kadar çok karşı takıma odaklanmışım ki kendi golüme sevinemedim ya. <laughs> Evet. Bakalım acaba Ümraniyespor'da kalabilecek miyiz? Deli sorular. Bakalım bakalım. Evet, Adanaspor'la olan maçımızı hemen hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Ki önümüzü görebilelim.
Şöyle bir hızlıca seçimimizi yapalım. Hemen şuraya sonucu göster diyeceğim. Yani nasıl olsa artık ligde bir hedefimiz kalmadı ne yazık ki. Hızlıca geçelim. Ligi bitirelim. Aa, 4-1 yemişiz. Güzel. Ama tabii 10.'luğa çıkmışız 47 puanla. Ama gönül isterdi ki 7 hani playoff'ta olalım. 9 gün sonra da durun bakayım. Hemen şurada şeyler varmış. 2024. Buna da ben geçenlerde teklif yapmıştım galiba. Reddetmişti ama o çok para istiyor bu da ya. Bizimkiler en fazla ne kadar veriyor? 305. Ya da şey olsun. Bunlarla ne diyor gözlemciler falan ilgilensin. Şu anda hiç onlara girmeyelim. Kazım Yıldız. Tamam. Biz yine bunlarla da sözleşmelerimizi yapalım. Tabii şunları kaldıralım. 2026'ya kadar tamam. Ahmet Parlak. Ya en azından yedek oyuncu olur, şey olur. Yani potansiyeli var sonuçta. Bir şekilde hallederiz. En azından kiralık falan göndeririz. Belki birkaç sezon sonra kullanırız. Tabii takımda kalabilirsek arkadaşlar. Çünkü hani oyunda ne olacağı da çok belli olmuyor. Çünkü hani başarısız bir sezon geçirdik ne yazık ki. Halbuki yani sezonun ilk yarısı bayağı iyiydi ama ikinci yarısında bayağı bir çuvalladık. İnşallah takımdan kovulmayız.
Haydi bakalım. Haydi Ümraniye, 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 Ümraniye. Haydi bakalım. 3 dakika ama 3 gün kalmış. Kimin sözleşmesi sona eriyor daha ya? Aa. Neden ilgilenmiyorsam ben de satarım. <laughs> Zaten bayağı sağlam da para istiyordu bu. Hani o kadar paramız yok ne yazık ki. Evet, 860.000 TL o kadar para veremeyiz zaten. En azından satmayı deneyelim bakalım. Belki alan olur. Bunlar da aslına bakarsanız sözleşmeleri bitmeye yakın halledeceğim. O zaman daha az para istiyor oyuncular. Şu an kimse şey bizim oyuncu hakkında da bir rapor gelmiş. Evet, gelecek yılki kalecimiz bu arkadaşlar. Yani güçleri güzel gibi. Hadi bakalım. Ah, bir dakika. Bir hayır diyelim. Çünkü bu maçı da hemen geçeceğiz. Hızlıca. Ligin son maçı. 4-2 kaybetmişiz ne yazık ki. Evet arkadaşlar, ligi 47 puanla 11. bitiriyoruz. 12 galibiyet, 11 beraberlik ve 11 mağlubiyetle. Ne yazık ki bu sezonumuz birazcık başarısız bir sezon oldu, ilk sezon. Ama bakalım şimdiki aklımızdaki sorular, acaba Ümraniyespor'un maç başında kalabilecek miyiz? Arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yarın yine 5 gün boyunca Hogwarts Legacy gelecek. Daha sonra hafta sonu Football Manager 2024'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani hazırlık maçlarıyla başlayacağız ve lige bir adım atarız arkadaşlar. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.